Teknolog YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere 2 ay önce almış olduğum Huawei'nin FreeBuds Pro gürültü engelleme özelliğine sahip kablosuz Bluetooth'lu kulaklığından bahsedeceğim. 2 aydır kullanıyorum. Çok yoğun bir şekilde kullandım bunu. Sizlere tecrübelerimden de bahsedeceğim. Öncelikle geçmeden önce hemen şöyle bir kutusunda sizlere açmak istiyorum. Normalde kutu açılışı yapmadım bunun için. Gerek de yok. Zaten kutusunda pek fazla bir şey de yok. Hemen şöyle yine de göstermek istiyorum arkadaşlar. Small, medium ve large silikon kulaklık papuçları var arkadaşlar. Bunu kulağınıza göre hangisi iyiyse onu takıyorsunuz. Onun haricinde bir tane kablosu var. Type-C USB bağlantılı. Adaptör cihazı yok. Type-C üzerinden yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar öncelikle cihazımız iki tane parçadan geliyor. Bir tane kendi şarj ünitesinden meydana geliyor. Şöyle baktığımız zaman cihazımız, kulaklığımız gayet de hoş duruyor aslında. Gümüş rengi. Ben bunu 1500 civarında bir paraya aldım. Şu anda yine fiyatlar hemen hemen öyle duruyor. Bazen 1700'e bazen 2000 liraya çıkıyor. Değişebiliyor arkadaşlar. Şimdi cihazımızda öncelikle şurada bir kendi içinde pili var arkadaşlar. Bunu Type-C üzerinden şarj ediyorsunuz. Yaklaşık 1,5-2 saat en fazla. Doluluk oranına göre, boş olduğuna göre değişiyor cihazın kendisi. Şarj ediyor. Ve bunu kendi işlerine bunu koyduğumuz zaman şöyle bunu koyduğumuz zaman bakın ışığı yan yan sönüyor. Şu anda şarja geçmiş durumda zaten. Şöyle kapattığımız zaman da şunu söylüyorum. Bu cihazımız bu şekilde normalde günlük 3 saat ortalama kullanımla kulaklıklarımız 1,5 hafta gidiyor arkadaşlar. Ben 1,5 haftada gitti. Ve bunu gürültü engelleme olayında kullanmama rağmen. Cihazımızın normalde kullanımı işte taktığınız zaman otomatik gürültüyü açabiliyorsunuz ya da kendiniz yapabiliyorsunuz. Şu yanlarda şu şekilde yaptığınız zaman sesi kısıyor. Aşağıdan yukarı yaptığınız zaman sesi açıyor. Her ikisinde geçerli. Birisi aradığı zaman bastığınız zaman şuraya normalde telefon konuşmaya geçiyor. Müzik dinliyorsanız iki kere basınca bir sonraki müziğe geçiyor vesaire. Çok kapsamlı ve bizim işimizi kolaylıkla yapacak özelliklere sahip arkadaşlar. Ben bu kulaklığı nasıl kullandığımı sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Bunun bir uygulaması var. iLife diye arkadaşlar. Bu uygulamayı ben kurdum. Herhangi bir şekilde register yapmaya gerek yok. Yani bir login olmaya, bir kayıt yapmaya gerek yok. Kurdum. Ondan sonra bu cihazı tanıttım arkadaşlar. Şimdi Bluetooth açmam gerekiyor. Hemen size Bluetooth açayım.
Bakın hemen kendisi geldi. Şimdi cihazımız zaten şunun içi %47 şarjı varmış. Bunlar %100 şarjdaymış. Sağ ve sol bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu cihazımıza gürültü engelleme özelliğini bu şekilde getirdiğimiz zaman serviste işe gidip gelirken bangır bangır arabanın işte o motor sesi, rüzgar sesi vesaire bunu bayağı bir engelliyor. Yani %90'a yakın diyorsunuz ki oh be diyorsunuz ya. Yani bu böyle bir rahat bir olay var diyorsunuz. Bunu kapatabiliyorsunuz. Gürültü engelleme tamamen kapatıyorsunuz. Dışarıdaki sesleri de algılıyor. Yani kendi farkındalık yapıldığı zaman dışarıdaki sesi alıyor mikrofonla, sizin kulağınızı da veriyor. O anda müzik dinleseniz bile. Bu gayet güzel bir olay arkadaşlar. Sesli modda da bunu arttırabiliyorsunuz. Şimdi hareketleri şu şekilde yapılmış arkadaşlar. Bakın şöyle baktığınız zaman uygulamada işte bir kere sıkıştır, arama sonlandırma, müzik sonlandırma, işte iki kere sıkıştırmada arama reddet, sonrakini çal. Üç kere sıkıştır, önceki şarkıyı çal gibi gibi şeyler var. Sıkıştır ve basılı tut dediğin zaman sol kulak için gürültü kontrolü, yani gürültü engellemeyi kapatıp açma. Aynısı sağ için de geçerli. Kaydır yaptığımız zaman da az önce bahsettiğim gibi yukarıdan aşağı veya aşağıdan yukarı sesi açıp ve kapatma yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ses iyileştirmeyi daha önce yapmadım. Bayağı bir özellik, buna gerek yok. Arkadaşlar uç uyum diye bir olay var. Bunu her ne yaptıysam bir türlü başaramadım. Bu olayı kulaklıkları kulağınıza takıyorsunuz arkadaşlar. Taktıktan sonra bunu başlatıyorsunuz ve burada sağ ve sol kulakta çek işaretlerinin çıkması gerekiyormuş. Papuçları denedim, yönünü de denedim kulağımda ama bir türlü maalesef bunu başaramadım. Başaran arkadaşlar varsa söylesin bilelim. Ayarlar tarafına girelim. Giyim algılama gibi bir şey var. İşte bu cihazı müzik dinliyorsunuz. Sağ ve sol taraf takılı. Atıyorum sol tarafı çıkardığın zaman müzik otomatik olarak duruyor. Öyle bir özelliği daha var. Güncellemesi geldiği zaman da güncelleme yapıyorsunuz. Bu kadar öz bir yapımı yapmış arkadaşlar. Gayet de başarılı. Benim hoşuma gitti. Şimdi dediğim gibi 2 aydır kullanıyorum. Günlük yaklaşık ortalama diyeyim, ortalama 3 saattir kullanıyorum. İşe gidiş gelişlerde bu cihazı kullanıyorum. Müzik dinleme, podcast dinleme, film dizi izleme gibi olaylarda gayet başarılı arkadaşlar. Eğer ki sizin de bu şekilde kendinizi dış dünyadan soyutlamak istiyorsanız anda bunun gürültü engelleme özelliği bence çok çok başarılı adamlar yapmış. Benim çok hoşuma gitti. Ve çok senkron çalışıyor. iOS'ta bakın bu Huawei, bu telefon Android, yani başka Xiaomi. Bu cihazın aynısını arkadaşım da kullanıyor. Hatta onun bir şeyiyle tavsiyesi üzerinden, deneyimler üzerinden bunu aldım. O da iPhone 13 kullanıyor. Aynı şekilde onda da sıkıntı yaşamıyor. Kendisi de onu çok yoğun bir şekilde kullandı ve memnun kaldığını zaten dile getirmişti. Şimdi arkadaşlar buraya kadar anlattıklarım cihazın kendisiyle alakalı bir mevzu. Peki memnun kaldık. Bu cihaz alınır mı? Alınır. Yani paranız varsa böyle bir cihaz alın. Yıllarca sizi götürür. Tabii ki bunların bir pil ömrü falan var. Sizi 4-5 sene götürürse yeter zaten. Kafi. Sizin kullanım, düzenli kullanım. İşte bu cihaza su değdirmeyin, düşürmeyin, atmayın, fırlatmayın, rahat koyun. Bittiği zaman kutusuna koyun gibi düzenli bakarsanız o da sizi yıllarca götürür arkadaşlar. Peki eksileri nedir? Benim kendi şahsi düşüncelerimden yola çıkacağım arkadaşlar. Öncelikle şu tarafı çok şiş arkadaşlar. Yani şimdi benim kulak yapıma göre burası tam şöyle sınırda sanki. Şurası zorluyor. Yani şöyle bir geldiği zaman burası çok şiş geldi bana. Yani burası biraz daha kibar olsaydı daha iyi olurdu. Aynı şekilde ikisi de böyle sağ ve sol olarak. Bu aslında çok iyi olurdu. Ama şunu söylüyorum. Bu cihazı takıyorum. Atıyorum podcast dinleyeceğim ya da müzik dinleyeceğim. Sanki kulağımda yokmuşcasına bir hissiyat yaratıyor. Bir zaman sonra alışıyor vücut. Yani kulak alışıyor, vücut alışıyor arkadaşlar. Yani ben burası şiş diyorum ama hakikaten alışıyor. Hatta bazen kulağımda mı değil mi bilemiyorsunuz. Eğer o farkındalığı açarsanız yani zaten dışarıdaki sesi duyduğunuz zaman gayet güzel. Dediğim gibi günlük 3 saate ortalama dinliyorum. Takılı cihaz bende. 1,5 hafta şarjı gidiyor hemen hemen ve gayet de memnunum. Yani her türlü ben bunu bilgisayara da bağladım. Cep telefonuna da zaten keza öyle kullanıyorum. Çok da memnunum. Bilgisayarda da bağlantısı da çok basit, çok kolay. Telefonda da çok basit. Bluetooth bağlantısı olması yeterli cihazlarınıza. Bu videonun altına nereden aldığım linkini de koyarım. Oradan yani bakmak isteyen arkadaşlar da bakabilirler. Bir de konuşma olayı var. Karşı tarafa konuştuğum zaman karşı tarafın sesi çok net geliyor. Berrak ve net geliyor. Kaymak gibi. Ama ben sordum karşı taraftaki benim sesim nasıl gidiyor? Yankılı geliyor dediler. Yani senin sesinin yankılı geldiğini bana söylediler. Benim sesim onlara yankılı gidiyormuş. Peki ama başkalarına da bunu sorduğum zaman başkaları da gayet güzel olduğunu söylediler. Ama bu bir eksik midir? Yani sonuçta siz karşı tarafı duyuyorsanız, karşı tarafı sizin net duyuyorsa sorun yoktur. Yankı olayını bilemiyorum. O yüzden hani Benim bir arkadaşım dedim ya, onunla ben konuşmuştum. Onun sesi net geliyordu. Aynı cihazda. Onun sesini ben net alıyordum. Böyle de bir durum söz konusu. Ama dediğim gibi şu şekilde kulakçıkların papuçlarını şöyle çekince çıkartıyorsunuz. Diğerlerini takıyorsunuz. Tam böyle oturacak şekilde. Başka bir cihazlara baktım. Ben hani sonuçta bu telefonum Xiaomi Poco. Hani Xiaomi'ye bakın dedim. Aynı seviyedeki Xiaomi'lere baktığım zaman bu daha tık öne geliyor. Bunun gürültü engelleme. Zaten ben sırf gürültü engellemesinden dolayı aldım. Gayet güzel abicim. Çok rahat. Sesi mesi algılamıyor. Yani sizi soyutluyor. Dünyadan sizi soyutluyor. Dinlediğiniz her neyse onu algılıyor. Ve bunda YouTube'da şey dinledik. Böyle 7+1 mi 8 8D diye geçiyor herhalde. Öyle müzikler dinledik. Abi çok güzel. Mükemmel bir ses var. Yani müziklerde. Çok müzik dinliyorsanız Spotify tarzında kaliteli içerikler dinliyorsanız sizin işinizi görecek, fazlasıyla görecek bir cihaz arkadaşlar. Ben çok memnun kaldım. Alacak arkadaşlara tavsiye ediyorum. En azından biraz daha para verip ya da ayırıp daha kaliteli olan bunu alabilirsiniz. Karar her zaman sizindir. Ben elimden geldiği kadar sizlere 2 aylık deneyim olarak gösteriyorum. Ben 2 aylık deneyimde şöyle telefonumda neler dinlediğimi sizlere göstermek istiyorum. Çoğunlukla öyle podcastler dinliyorum. İngilizce eğitim bazında. Bunlar da gayet başarılı arkadaşlar. Yani bakın şu kanalı 198. bölümüne kadar gelmişim. Ve mükemmel bir ses kalitesi var. Yani şu anda burada olsanız da taksam da dinletirsem. Mükemmel bir ses kalitesi var. Gayet net gürültü engellemeye açtığım zaman da yani çok güzel sesler veriyor arkadaşlar. Tavsiye ederim kesinlikle. Alacak arkadaşlara buradan da bu konuda hani linkini atacağım aşağı. Oradan da bakabilirler arkadaşlar. Teknolog YouTube kanalını takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Hemen şöyle koyalım. Pardon. İlk başta şunları almakta zorlanıyordum. Şöyle sanki böyle tutamıyordum gibi. Ama sonra şöyle yapınca alışıyor insan. Şöyle yapınca insan alışıyor. Gayet de güzel. Beyaz rengini alacaktım bunun. Maalesef fiyatı daha yüksekti. Bir ara 2000 lira kadar çıktıydı beyaz rengi. Ne gerek var dedim. 1500 lira verdim buna. 1500 küsür liraydı. Şu anda fiyatını bilemiyorum. Arkadaşlar Teknolog YouTube kanalını takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Yani videomu beğendiyseniz bir beğenin, bir paylaşın, bir like atın, abone olun. Soru, öneri, yorum varsa da aşağı yazın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.